أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذا جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين. والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين. ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون. أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد ومن يهد الله فما له من مضل. أليس الله بعزيز ذي انتقام. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولون الله. قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشف ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته. قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون. قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من يأته عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ve andolsun ki seeltehum onlara sorsan diye men kim halaka yarattı semavati gökleri vel arda ve yeri le yekulun derler Allah Allah'tır. Kul de ki eferaeytum öyleyse bana söyler misiniz? Ma ted'une taptıklarınız min duni bırakıp da Allah'ı in eradeni bana varmak isterse Allahu Allah bir durrin bir zarar hel hünne onlar mı kaşifatu giderebilir durrihi onun verdiği zararı.
Ev yahut eradeni bana dilerse bir rahmetin bir rahmet helhunne dilerse mi mumsikatu önleyebilirler mi? Rahmetihi onun bu rahmetini. Kul de ki hasbiye bana yeter Allahu Allah aleyhi ancak ona yetevekkelu güvenip dayanırlar el mütevekkilune tevekkül edenler. Andolsun ki onlara gökleri ve yeri kim yarattı diye sorsan elbette Allah'tır derler. De ki öyleyse bana söyler misiniz Allah bana bir zarar vermek isterse Allah'ı bırakıp da taptıklarınız onlar onun verdiği zararı giderebilir mi? Yahut da Allah bana bir rahmet dilerse onlar onun bu rahmetini önleyebilirler mi? De ki bana Allah yeter, tevekkül edenler ancak ona güvenip dayanırlar. Kul de ki ya ey kavmin kavmim i'melu yapın ala mekanetikum elinizden geleni yapın. İnni doğrusu ben de amilun yapacağım fesevfe artık yakında te'lemune bileceksiniz. De ki ey kavmim elinizden geleni yapın, doğrusu ben de yapacağım. Artık yakında bileceksiniz. Men kime ye'tihi geleceğini azabun azabın yuhzihi kendisini rezil edecek ve yahillu ve konacağını aleyhi kimin üzerine azabu bir azabın mukim sürekli. Kendisini rezil edecek azabın kime geleceğini ve sürekli bir azabın kimin üzerine konacağını. Putperest Araplar aslında Allah'ın varlığına inanıyor. Sorulduğunda onun yaratıcı kudretinin tanıdıklarını ifade ediyorlardı. Fakat putlarını aracı ilahlar saydıkları için Allah'ı bırakıp putlara tapıyor, onlara sığınıyor, onlardan yardım istiyor. Böylelikle şirk inancına sapıyorlardı. Oysa onların insanlara yardım etmek şöyle dursun, Allah'tan gelen bir zararı veya bir rahmeti, nimet ve bereketi önleme güç ve imkanları da yoktu. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.